Merhaba arkadaşlar. En popüler içerik yönetim sistemlerinden olan WordPress'i yönetmeyi birlikte öğreneceğiz. İlk olarak sizinle paylaşmak istediğim bu videoda menü sistemini kullanacağız. Menü sistemi nedir? Ne işe yarar? İlk önce bunları konuşalım. Ee, ana sayfamızda yer alan yönlendirmeleri yaptığımız kullanıcıları sayfalara, içeriklere gönderdiğimiz hızlı erişim butonlarımız. WordPress'in kullandığı on bir temasında yer alan en üstteki menüyü inceleyelim. Home Sample Page demiş. Biz buraya kendi e, bir site oluşturacağız. Oluşturduğumuz sitenin menüleri olacak. Menülerimizden kullanıcıları oraya yönlendireceğiz. Ana sayfamızda gelen kullanıcılar ilk önce ne istediklerini aramak isteyecekler. Search yapabilirler, arayabilirler. Ya da ilk başta gördükleri yazıları tıklayabilirler. Mesela bir yemek sitesi oluşturduk. Yemek sitemizde gelen kullanıcı tatlıları arıyorsa yemek tarifleri ya da tatlılar diye bir başlık arayacaktır. Biz bunu menü olarak sıraladığımızda mesela yemek sitemizin menüsünde e, sulu yemekler, tatlılar, etli yemekler diye bir menü oluşturduk. Tatlıların üzerine gelen kullanıcı mouse'uyla tatlıların üzerine geldiğinde menümüz açılsa aşağıya sütlü tatlılar, şerbetli tatlılar diye ikiye ayırsak mesela. Sütleri tıkladığında sütlü tatlıların tariflerini listelediği bir sayfa. Şerbetli tatlıları tıkladığında şerbetli tatlıları listelediği bir sayfa karşısına çıkacak. Şimdi biz bunu yapmaya çalışacağız. Ee, bu description olarak oluşturduğumuz deneme sitemizde e, plugins'ler ve temaları tanıtacağız. Yani eklentiler ve temalar. O yüzden kendi kategorilendirilmiş kategori, kategorilendirmemizi oluşturalım. Kategori olarak iki başlık açacağız. Temalar, eklentiler. Biz bu deneme sitemizde ek, e, sadece WordPress eklentilerimizi tanıtmayacağız. Birden fazla sistemi tanıtacağımız için WordPress diyorum. Alt kategori, üst kategori eklentileri seçiyorum. WordPress'e eklentilerin alt kategorisi yapıyorum. Model. Model alt kategori yaptım. Temalar bu şekilde yer aldı. Ardından bu sayfamızda, sitemizde bir tane de bilgilendirme sayfası olsun. Pages diyoruz. New Page.
Bilgilendirme publish diyelim. Şimdi ana sayfamıza geldiğimizde bilgilendirme otomatik olarak buraya geldi. Temanın özelliğinden dolayı. Eğer kategorilendirme yaptık, şu an kategorilerimizin içine yazı verseydik yazı olan kategoriler burada listelenecekti. Bizim istediğimiz sabit bir menümüz olsun. İçeriğe göre şekillenmesin, eklendiğimiz veriye göre şekillenmesin, bizim istediğimiz şekilde olsun. Hani içerik eklemediğimde e, kaybolmasın. Yani modul, mesela modul diye bir kısım oluşturduk. Modul diye bir kısım oluşturduk eklentiler içinde. Eğer ben modula dair eklenti, tanıtım eklemediysem modul başlığı gözükmeyecek. Ama ben istiyorum ki modul başlığı da gözüksün. Mesela bu bilgilendirme solda değil sağda olsun. Menümüzü kendimiz kontrol edebilelim. Bunu WordPress'in menüler kısmından halledebiliyoruz. Appearance, yani Türkçe kullanıyorsanız WordPress'in ise görünüm olacak. Buradan da menüler. Sistem bizden ilk önce bir menü oluşturmamızı istiyor. Biz buna ana menü diyelim. Oluşturduk. Şimdi ana menümüzün içinde sıralama yapacağız. Ana menümüze ne ekleyebiliriz? Sol tarafa bakıyoruz. Custom links, yani istediğimiz herhangi bir linki ekleyebiliriz. Atıyorum Google nokta com nokta tr deyip Google label'a Google yazarak ekleyebiliriz. Burada kullanıcılara Google şeklinde gözükür. Google'a girdiğinde direkt Google nokta com nokta tr'ye yönlenir. Yani istediğiniz bir linki yönlendirmesini yapabiliyorsunuz. İsterseniz eklediğiniz sayfaları buraya ekleyerek menüde gösterebiliyorsunuz. Mesela biz neydi? Bilgilendirme sayfası menümüzde göstermek istiyoruz. Menüyü ekle diyoruz. Bilgilendirme buraya geldi. Ayrıca kategorileri eklemek istiyoruz. Hepsini gördükten sonra select all dedim. Bunu kategorize eklemedim ya da sizde genel diye gözükür. Bunu eklemedik. Add to menu diyorum. Şimdi bilgilendirme kısmını ben en sonunda görünmesini istediğim için aşağı çekiyorum. Eklentiler diye bir başlık oluşturdum. Bunun altında Module ve WordPress vardı. Ben buradan WordPress'i yukarı almak istiyorum. Modul bir aşağıda olacak. Temalar ikinci bir başlık. Bilgilendirme üçüncü bir başlık olacak. Save to menu diyerek menümüzü kaydediyoruz. Menüyü kaydettikten sonra bunu temamız içinde tanımlamamız gerekiyor. Sol tarafta tema seçeneklerinden ana menüyü ekliyoruz. Bizim şu anki temamızda bir tek menü seçeneğimiz olduğu için sadece bir ana menü oluşturup bunu ekledik. Eğer temanızda birden fazla menü alanı varsa bunlar yine burada listelenecektir. Her biri için ayrı ayrı menü oluşturarak bunları tanımlayabilirsiniz. Ana sayfamıza geliyoruz.
Evet, istediğimiz gibi oldu. Eklentiler, temalar, bilgilendirme. Eklentiler dediğimizde WordPress, Module kategorilerine gidiyor. Temalar dediğimizde tema kategorisinde ve bilgilendirme sayfasına da buradan ulaşabiliyoruz.